Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben ve yaramaz kardeşim birinci bölüm çekeceğiz. Eğer bu video 25, sadece 25 like gelirse devamını çekeceğiz. Değil mi Ayşegül?
Evet. Ha.
O zaman hadi başlayalım. Bu hala arkada deliriyor. Ne yapıyor bilmiyorum. Hala yaramaz. Daha videoya başlamamışız. Neyse hadi başlayalım. Of. Hiçbir şey anlamıyorum ya.
Abi ya, abi ya, abi ya, abi ya, abi ya bana süt ver. Bana süt ver.
Ya of ya. Neden kendini anlıyorsun? Çok büyüdün artık. Kocaman kızsın.
Ya bana süt ver. Süt ver bana.
Of gel.
Ha ha ha.
Bir dahakine kendini alacaksın.
İşte şey böyle dersten koparıyor.
Tamam dur geliyorum.
Evet. İkinci planımı yapıyorum. Acaba ne olsa? Neyse sonra düşünürüm. Geldim ablacığım. Hadi ver sütümü.
Dur.
Sen ne içiyorsun be?
Yerinde dur. Yerinde dur. Al.
Baş. Ayamadım. Ayamadım. Aydım.
Geldim.
Aha.
Sakın yerlere dökme.
Tamam ablacığım dökeyim.
Sen dökersen kendin temizlersin ha.
Düşünürüz onu.
Allah'ım ya.
Evet şimdi bunun her yerini yaya dökeceğim. Şuradan pişmek yay ay ablam gelmeden yaylayı fışkırıyorum.
Şimdi sınav ama sınav olacağım da kağıda da çalışayım da. Yarın okuyacağım şiire çalışmam lazım. Şimdi nasıl durmalıyım sahnede falan.
Abi ya.
Ne oldu? Ne var?
Mama yaptım. Aşağı gelsene bir. Aşağı gel.
Tamam.
Tada!
Ne yaptın?
Yemek yaptım abi ya.
Ya sen temizleyeceksin.
Bildiğin yemek.
Al nerede süpürge? Nerede süpürge? Seni içine çektireceğim her süpürgenin.
Abi ya kapıda bir var sana abla diyor sanıyor.
Nerede şu süpürge? Süpürge nerede var ya seni çektireceğim her süpürgenin içine.
Ablacığım yani ayıp ediyorsun. Beni çekmek ne süpürge ne. Küçük küçücük karıncayım beni yükleye yutar. Ben olmasam sen ne yaparsın? Ablacığım ben olmasam sen ölürsün. Anladın, ölürsün.
Tam tersi olmasın. Seni sokağa bırakayım mı? Gel bak. Seni bu içine çekeceğim ha. Gel şuraya.
Aman yok ablacığım gerek yok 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 hiç gerek yok. Abya abya abya.
O zaman yapma.
Abya.
Bak sen yapıyorsun, ben temizliyorum.
Ne yapayım? Ne yapayım ikisi de?
Of.
Kucu beni şöyle böyle ay güzel fili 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 fili. Kucu aa abya
Hala yapıyor ya.
eve bir giydi. İster misiniz hanımefendi? Neyse bu konuşmuyor. Aa soyunu var sanırım özür dileyim. Sana abla diyor.
Bak seni çekeceğim bak şimdi bunun içine.
Ablacığım ayıp ediyorsun.
Bak çekeceğim şimdi seni var ya bunun içine he.
Çok
Bir dur ya.
çok ayıp değil.
Allah Allah.
Ablacığım ben lüt içiyorum. Şarkı söyleyeyim mi? Could you find a way to let me down slowly? Vıcı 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 vıcı. Annem banyoya dedi. Koştum baktım tipi.
Of. Vallahi ben yatıyorum. Ne yapıyorsan yap.
Hadi bay eve de hırsız giymiş.
Of. Işığı da kapatayım. Ay.
Ablamı kardeşim.
Şiirime çalışacağım daha ya.
Evet.
Of.
Şimdi böyle gizli gizli milkshake dökeyim. Evet çok iyi. Çok iyi plan. Abi hadi oku ya.
Bak şiir okurken beni çok rahatsız ettin. Çalışamadım. Neyse hadi. Yürü.
Tamam abi ya.
Sen de gel bakalım.
Şüphem. Abi bir şey diyeceğim.
Hı.
Bunlar siliyormuş.
Bak beni delirtme sabah sabah.
<laughs>
Çık şu evden.
Abi çıkıyorum abi ya.
Aferin açık. Kapıyı açıkken kilitledim, bravo. Kardeşim.
Hadi oku ya.
Gelin arabaya binin gel. Araba çıkartacağım. Ama hatta dur. Şunu açalım. Çıkartayım. <laughs> Nasıl çıkartacağım ki ben bunu, bu arabayı neden çıkarttım?
Ben süreyim mi? Ben düzelteyim.
Yok. Sağ ol kardeşim. Sen nasıl süreceksin? Allah aşkına. Heh, sen
Abi ya yani ben süper müküm düzelteyim. Aga be. A few minutes later'dan sonra bir daha later, bir daha later, bir daha later. Aa kanka.
susar mısın?
O, minibüse kankam da binmiş. Selam kanka. Hadi ya okul zamanı. Hadi ya kankacığım.
Hadi bakalım. Benim de okul vaktim.
Ablam da orada geçsin. Abi daha giymiş çok büyük. Aa küçüldü bu da. Oh maşallah. Oh my god. 100 tane arkadaşım oldu.
Hadi iyi dersler, iyi dersler, iyi dersler.
Sen arkadaşsız kaldın. <laughs>
İyi dersler, iyi dersler. Hadi. Benim ilk dersim İngilizce.
Şimdi ablamın çiğ defterine milkshake dökeceğim.
Hocam tahtada hiçbir şey yazmıyor ama.
Bu ay hocam ben insanım gördüğünüz gibi. Göstereyim kendimi. İnsanım yani hayvan olmamı mı bekliyordunuz? Ne olayım, öküz mü olayım? Köpek mi olayım, ne olayım?
İnsan olabilirsin mesela.
Allah'ım ya.
İnsan olup beynini kullanıp oturabilirsin.
Abi ya ben zaten insanım. Senin defterin buradaymış. Ona biraz milkshake döktüm. Aa, özür dileyim.
Ya.
Özür dileyim abi ya. Abi ya özür dileyim.
Of. Bütün şiirlerimin hepsi gitti. Seninle evde görüşeceğiz. Ben şimdi konferans salonuna çıkıyorum.
Abi görüşürüz.
Şiirimi okuyacağım.
Hadi bakayım eve artık. Senin milkshake çok güzel kokulu oldu maşallah. Abi ya senin kitabına çok güzel kokulu.
Of ya. Şöyle.
Abi ya neredesin?
Arkada şiirimi okuyayım. Yani çalışayım.
Abi ya var ya ben eve gidiyorum senin arabanı alıp. Araba yok. Oh my gosh. Oh my gosh. Araba yok. <laughs> Abi ya neredesin? İnsan yiyerek gideyim. Süper hız. Dirit dit dirit dit. India. Dirit dit dirit dit. Abi ya eve gelemiyorum. Yollaya yemek atıyorum. Aha. Aha.
Ay yarınmış.
Hemen eve.
Burada yarın yazıyor. Of ya. Neyse eve git.
Aha, abi ya okula boşuna mı geldi?
Neyse. Derslerim de bitmiş zaten.
Abi ya şuradan bir ablamı ayıp ablama hediye. Bir günlük ablama iyilik yaptığım için hediye vermiştim. Hemen o telefonu ablamı arayayım. Hemen ablamın numarası kayıtlıydı. Çık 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 çık. Alo.
Alo duyuyor mu?
Alo. Evet.
Abi ben evdeyim, hadi gelsene. Kapı açık değil.
Nasıl geldin? Nasıl gittin?
Ablacığım yani çok hızlıyım ben. Bak buradayım, yiyorum.
Neredesin?
Bu sen misin?
Neredesin?
Evimin önündeyim. Nerede olacağım abi ya? Evde diyorsam nerede olacağım?
Ya neden ya?
Kapı kapalı.
Of. İyi sen evde kal, ben dışarıdayım. Dermişim. Ama kargom var, onu alayım. Yeah. Evet bu benim, sağ olun. Hızlıca.